Merhaba arkadaşlar. Şimdi 26. Bölümün 4. kez ses kaydını çekiyorum. Diğer 3 tane denememde bir takım eksiklikler, sıkıntılar oldu. Şimdi onları toparladım. Yeniden başlıyorum. Bu kez inşallah tam olarak çekebilirim. Diğerlerinde tabii birer veya ikişer dakika çekmiştim. Çok da büyük kaybım yok. Yani 25-26 dakika çekseydim daha büyük kaybım olmuş olurdu. Şimdi bu hafta meydana gelen önemli olayları konuşmaya başlayalım. Bu hafta 1 Ocak tarihinde yeni yıl gerçekleşti. Yeni yıl bu haftanın belki de önemli konularından biriydi. <laughs> Onun için umarım 2020'den daha iyi bir yıl olur. En azından 2020'den çok daha iyi bir yıl olur. Ve insanların asosyalleşmek zorunda kaldığı ve asosyalliğin aslında sağlıklı olmanın ön koşulu olduğu bir yıl olmaz İnşallah. Bunun dışında 2021 başlarken Türkiye'deki birkaç tane üniversiteye rektör atanması gerçekleşti. Bu rektör atanmaları içlerinde Boğaziçi Üniversitesi de var. Bu rektör atanmaları öğrenciler açısından bir kayyum atanması şeklinde yorumlandı aslında. Kayyum dediğimiz ifade aslında veya meslek anayasal olarak örneğin iflas etmekte olan bir şirkete devlet tarafından bir görevlinin atanması suretiyle alacaklıların zor durumda kalmamasını sağlayacak bir uygulama. Ama sadece muhtemelen bunun için de geçerli değildir diye düşünüyorum. Yani sadece ticari ilişkiler açısından geçerli değildir. Ama kayyum dediğiniz şeyin kelime kökeni ayakta tutmak. Yani kayyumiyet ayakta tutmak sanırım. Kayyum da muhtemelen ayakta tutan anlamını taşıyordur. Yani şirketi bulunduğu kurumu ayakta tutması için görevlendirilen kişi. Şimdi öğrenciler tarafından veya bir takım medya tarafından atanan rektörlerin kayyum olarak nitelendirilmesi birazcık da kayyum olarak diğer kurumlara atanma yöntemiyle benzeşmesiyle ilişkili. Aslında bundan önceki süreçte de yani Bu hani doğrudan üniversite rektörlerinin Cumhurbaşkanlığı tarafından atanması sürecinden önce de aslında rektörleri Cumhurbaşkanı atıyordu. Ama Boğaziçi'nde özellikle şöyle bir durum geçerliydi. Bir seçim yapılıyordu. O seçilen kişiyi teamül gereği Cumhurbaşkanı rektör olarak atıyordu. Ama yeni sistemde herhangi bir seçim olmadan doğrudan Cumhurbaşkanı atamış oluyor. Şimdi hali hazırda bulunan rektör de aslında normalde bir seçim kazanarak gelmiş kişi değil. Ama burada şöyle bir ikilem oluştu. Yani Boğaziçi Üniversitesi'ne Haliç Üniversitesi'nin aslında şu an eski rektörü olmuş oluyor. Haliç Üniversitesi'nin rektörü atanmış oldu. Burada daha önceki rektör atamasıyla şu anki rektör ataması arasında öğrencilerin tepkisi yönünden çok ciddi bir fark var aslında. Yani söylem açısından büyük bir fark var. Daha önce atanan rektörde aslında vurgu birazcık daha burada seçimle gelmemesi üzerineydi. Yani Mehmet Özkan'a kimse yani kötü bir akademisyendir ve burada bu koltuğu hak etmemesinin sebebi seçilmemiş olması şeklinde bir eleştiri gerçekleştirirken buradaki durum birazcık daha farklı aslında. Haliç Üniversitesi rektörünün Boğaziçi Üniversitesi'ne yakışmayacak bir rektör olması birazcık daha ön planda. Bununla ilgili neden böyle düşünüyor öğrenciler? Öğrenciler şundan dolayı böyle düşünüyor. Şimdi Haliç Üniversitesi rektörünün çok ilginç bir Twitter hesabı var. Twitter hesabından çok yazım kurallarına ve yazım kurallarının yanı sıra toplumsal kurallara, Boğaziçi değerlerine çok önem vermeyecek. Aslında sadece Boğaziçi değerleri de değil, yani toplumun değerleri diyebileceğimiz çizgileri de çok aşabilecek bazı tweetleri de var. Mesela bir tane tweetinde şöyle diyor. Üniversitede diyor bir tane konferans verdim. Verdiğim bir konferansta en çok ilgi <laughs> gören öğüdüm. <laughs> Çok ilgi gören bir öğüdünü sezmiş yaptığı konferans sonucunda. Bu öğüdü şöyleymiş. Eğer bir girişim fikriniz varsa ve bu fikri annenize anlattığınız zaman eğer ki anneniz bu fikri anlıyorsa o zaman bu şöyle bir anlam taşıyor. Bunu yapmayın, yani bu fikri yapmayın. Annenizin anlayabileceği fikri yapmayın.
Şimdi ben buradan şunu anlıyorum. Yani anneler basit varlıklardır. Yani cahildir aslında. Yani cahil insanların anlayabileceği fikirleri gerçekleştirmeyin gibi bir söylem çıkarıyorum. Bir anlam çıkarıyorum. Bunun haricinde bundan iyi bir anlam çıkacak gibi pek de durmuyor aslında. Yani buradan aslında doğrudan da biraz kadınlara yönelik bir dışlama da söz konusu. Ki hani Türkiye'de özellikle maalesef son bir hafta içerisinde de yaşadık. Çok fazla kadın cinayetinin, kadının ötekileştirilmesinin, aşağılanmasının gittikçe hani toplumun hassasiyeti haline dönüştüğü bir ortamda bu tarz cümleleri kullanıyor olması tepkiyle karşılandı. En hafif ifadesiyle biraz tepkiyle karşılandı. Bunun yanında mesela şöyle bir durum var. Haliç Üniversitesi'nde öğrencileri iki seçenek arasında bırakılıyor. Birinci seçenek şu: ya kameranızı açın veya Haliç Üniversitesi'ne okula gelin. Öğrencilerden bir tanesi şunu diyor: ben diyor kameramı açmak istemiyorum çünkü kameram yok diyor. O da şöyle diyor: sen diyor tam burslu öğrenci değil misin diyor. 2, 1. Tam burslu öğrenci değil misin şu anlam taşıyor. Benim gördüğüm, anladığım kadarıyla. Öğrencinin sosyoekonomik durumu sorgulanıyor burada. Bir rektör toplumun önündeki bir insandır ve yaklaşık olarak 3000 civar takipçisi vardı ama ben burada takipçiye çok da bakmam aslında. Yani o tweet'i herkes görebiliyor yani. Öyle değil mi? Herkesin görebileceği bir tweet. Ben kendisini takip etmiyorum fakat ben görebildim. Burada öğrencinin sosyoekonomik durumunu sorguladığı zaman bir hoca, bir öğretmen, bir öğretim görevlisi öğrencisinin sosyoekonomik durumunu sorgulaması etik midir? Bu birinci soru. İkincisi, sen diyor tıp fakültesinde tam burslu okumuyor musun? İkincisi tıp fakültesi en çok paranın ödendiği yer değil mi? Gibi bir şey soruyor ki bunu bilmediğini ima ederek sanırım. Yani bir rektör en çok parayı nereden talep edildiğini bilmemesi tuhaf bir durum değil mi? Ki yani ben bizim okulumuzda tıp, ya özellikle ben şeyde okumuyorum, özel üniversitede okumuyorum fakat özel üniversitede rektör kendisi ve rektör olduğu üniversitede en çok paranın nereden alındığını biliyor olmasını beklerim. Yani ben bizim okulumuzda tıp yok, özel üniversitede okumuyorum. Ama Türkiye'deki hemen hemen her okulda en fazla paranın tıp fakültesinden alındığını biliyorum özel üniversitelerde. Onu demek istiyorum yani.
Bu da ayrı bir nokta. Yani kendi üniversitesinden bir haber olan bir insan acaba nasıl yani pek de geleneğini doğru düzgün bilmediği bir üniversitede iyi rektörlük yapabilir? Bu sorgulanabilecek bir nokta ki herkes de sorgulayacak bunu. Çünkü üniversiteler gelenekleriyle yaşar. Yani burada kayyum olarak atanmasa bile rektör olarak atanıyor. Fakat eğer ki kelime anlamına bakacak olursak her yönetici kayyumdur biraz. Her yönetici. Yani bulunduğu ve yönettiği toplumu, kitleyi ayakta tutmaya çalışır. O kitlenin değerlerini korumaya çalışır. Şimdi değerlerini koruyamadığı bir toplumun nasıl ayakta durmasını sağlayabilecektir onu bilemiyorum. Yani burada demek istediğim kayyumluk ayakta tutma anlamında tabii. Çünkü resmi olarak kayyum değil ama atanma şekli fiilen kayyumluğa benziyor. Burada az önce söylediğim bu şey konusuna da geri dönmek istiyorum. Kadınlardaki eşitlik, kadınları eşit görmek. Şimdi bu hafta <laughs> içi bunları aslında birazcık düşündüm, birazcık araştırdım. Biz özellikle merak ettiğim bir konu var aslında. Kadınlar üzerinden eşitliği biz sorgularken, eşitliği gerçi sorgularken şunu demek istiyorum. Yani niye eşitiz falan ya da niye eşit değiliz onu sorgulamaktan bahsetmiyorum. Hani bu tartışmalar yürütülürken pek de gündemde olmayan bir durum var. Mesela soyadı meselesi. Şimdi bu konuda aslında birazcık sizlerden geri bildirim bekliyorum. Şimdi soyadı meselesinde kadınlar şunu diyor. Biz diyor eski soyadımızı koruma hakkını kazandık. Yani önceden soyadı olarak eşinin soyadını alıyordu yani. Bir anlamda erkeğin soyadını alıyordu değil mi? Erkeğin soyadını alıyordu fakat artık kadınlar hem eşinin hem de kendi soyadını kullanabiliyorlar. Fakat yine de bu bence eşitlik anlamında doğru bir noktaya doğru gitmiyor. Neden? Çünkü iki tane soy ismini kullanan kadın oluyor. Yani erkek herhangi bir soyadı değişimine gitmiyor. İkincisi kadın evlendiği zaman kütüğü erkeğin bulunduğu yere gidiyor. Öyle değil mi? Yani kendi bulunduğu bölgeden koparılmış oluyor. Koparılmış bir noktaya doğru taşınıyor gidiyor yani. Hani burada biz kadın erkek eşitliğinden bahsediyorsak neden erkek egemen bir toplum gibi demeyeceğim çünkü öyleyiz maalesef. Erkeğin olduğu yere doğru bir kütük taşınması var mesela. İkincisi değil aslında birincisi. Çünkü ilk onu söyledim. Soyadı durumunda da neden kadınlar bunu kabulleniyor? Yani kendi soyadını devam ettiremiyor veya ailede aslında daha da önemli bir mesele. Şimdi insanlar veya canlılar neden çoğalıyor? Kendi soyunu devam ettirmek için bir anlamda çoğalıyor. Şimdi kadınlar kendi çocuklarına soy isimlerini geçiremiyorlar değil mi? Böyle bir problem var. Kendi soyadını koruyabiliyor ama çocuğuna soyadını geçiremiyor. Yani çocuğun soyadı erkeğin soyadı olmuş oluyor. Ve aslında şunu da düşündüm ya, bu kadın hakları savunucuları falan çocuklarının soy isimleri ne mesela bu insanların? Kanunen bunun yeri nedir? Çünkü biz eşitlikten bahsediyorsak ve ailenin bir anlamda tüm amacı olmasa da bir amacı kendi soyunu devam ettirmek gibi baktığımız zaman, böyle incelemesek bile sonuçta o çocuk ikisinin yani. Bir tane çocuk var ve bu iki tane insanın değil mi? Bu iki insandan sadece birinin soyadı geçmiş oluyor. Ve benim ilginç olarak asıl ilginç gördüğüm nokta şu. Bu önemsiz bir mesele gibi gelmiyor bana. Ciddi bir mesele yani. Ciddi bir mesele olmasına rağmen ya ben hiç şey görmedim. Yani genel olarak söylem şu şekilde işte. İşte bizim giyinmemize karışmayın. Tabii ki karışılmayacak. Ya da yaşam tarzımıza karışmayın. Tabii ki karışılmayacak. Bunlar sürekli medyada olan ve sürekli gündemde olan durumlar. Gündemde olan hak iddiaları. Ama zaten iddia demiyorum, zaten hak bunlar. Ama burada ben hiçbir kadının ya bizim çocuğumuza niye bizim soyadımız geçmiyor diye bir cümlesini duymadım. Burada bunları düşünürken bu hafta ve daha önceki haftalarda ve geçmişimde şöyle bir şey de geldi aslında aklıma. Şimdi kadınlar bunu iddia ederken aslında şöyle bir durum da var. Babasından aldığı soyadı çocuğuna geçirme durumu var. Yine aslında erkek egemen bir toplum yapısından kaynaklı hani bir paradoksun içine giriyoruz. Yani bu kez de savunduğu şey, hani kadın şunu derse ya benim çocuğuma benim soyadım geçsin derse de yine erkekten aldı, yani babasından aldığı soyadını çocuğuna taşımış oluyor. Dolayısıyla yine bir paradoksun içine girmiş oluyoruz aslında. Bu konuda kadınların düşünceleri nedir ne değildir? Bunu da aslında duymak isterim.
Aynı zamanda şöyle bir durum da var. Şimdi ben bu toplumsal eşitsizliğin temelinde birazcık da kadın erkek ilişkilerindeki beklentilerin yani en azından toplumsal algı olarak bazı beklentilerimiz oluşuyor. Yani social construction, toplumsal bir inşa etme durumu vardır ya. Şimdi bir kadınla bir erkek ilişki kuracağı zaman yani toplumun algısı genel olarak erkeğin bir adım daha önde olmasını bekliyor. Yani finansal güç olarak daha üstün olmasını bekliyor. Fiziksel olarak daha üstün olmasını bekliyor erkeğin kadından. Yaş olarak mesela daha en azından daha fazla olmasını falan bekliyor. Yani toplum nazarında en azından bizim toplumumuzda diyeyim, eğer ki kadın kendini daha çok erkekten ortaya koyabiliyorsa o zaman o ilişki aslında beklenmiyor. Yani hani olumlu olması beklenmiyor. Yani birçok kadına sorduğunuz zaman da şunu açıkça söylediklerini duyabilirsiniz. Yani hani yaşı benden küçük olmasın veya işte boyu benden kısa olmasın veya finansal olarak benden daha iyi olması gerekir gibi. Yani zaten bir beklenti var ve bu beklenti şunu ortaya çıkarıyor. Erkek kadın ilişkisinde erkek kadından sanki daha iyi olması gerekirmiş gibi bir noktaya geliyor. Daha sonra kurulan bir ailede zaten bu daha iyi olma durumu aslında bir cinsiyetten ziyade zaten fiziksel, finansal ve birçok alanda daha üstün olan bir bireyin, daha iyi olan bir bireyin daha iyi olmayan bir bireyle ilişkisine dönüşmüş oluyor. Ve burada çocuklar da aslında kadını ve erkeği anne ve babaları üzerinden tanımladığı için daha iyi olan bir baba ve daha güçlü olan bir baba ve daha az güçlü olan bir anne görüyor. Bu ikisini gördüğü zaman da toplumsal algı buralardan inşa ediliyor aslında. Aileden inşa ediliyor. Yani biz aile kurumunu daha erkek egemen kılmak istiyoruz yani. Ve bu aslında birçok problemin sebebi olabilir gibi düşünüyorum. Yani biz eğer ki erkek ve kadının daha eşit olduğu ilişkilerin daha yoğun olduğu toplumları incelersek kadın erkek eşitliği sorunlarının da azaldığını görebiliriz diye düşünüyorum. Bununla ilgili makaleler okuyabilirim.
Okursam da <laughs> okuyup buna göre bir inceleme yapacağım yani. Aslında bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Gelecek haftanın veya ondan sonraki haftanın veya bunları okuduktan sonra gelecek olduğum ve konuşacak olduğum zaman dilimlerinin bir fragmanı gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir teorem geldi aklıma. Onu paylaşmak istiyorum. Şimdi buradan sonra geçen haftaki sadece benim elimde olan romanımız vardı bir tane. O romanımızın devamını okumayacağım ama anlatacağım. Şimdi tefrikaya geçiyoruz yani tefrika kısmı. Tefrika kısmında şöyle bir ne yapayım şimdi bir saniye. Hatırlıyorsanız şöyle bir durum olmuştu. Şöyle koyalım. Geçen hafta bir tane kutu vardı. Bu kutunun içinde de o kaybolan ve ölen kayıkçının yazdığı mektuplar vardı. O mektuplar şimdi Yunanistan'ın Argolis şehrine doğru yola çıktı. Ve orada Kanisa isimli bir tane kadın annesi olan Adonya Lefkogis'in mezarına gittiğinde bir köpek tarafından ağzında o kutuyla önüne getirildi. Yani Adonya Lefkogis isimli kadının, ölü kadının çocuğu olan Kanisa mezarın başındayken bir tane köpek geliyor ve bu köpek ağzında o kutuyu getiriyor. Daha sonra tam o sırada Christos var. Christos mezarlığa geliyor. Çünkü mezarlıktaki kişi kadın, Kanisa, kızı, ölen de karısı. Şimdi birlikte dua falan ediyorlar. Niye bana haber vermeden buraya geldin falan diyor. Seni aradım diyor kaç dakikadır evde diyor. Ondan sonra çok da üstüne gitmiyor. Niye haber vermiyorsun falan filan dedikten sonra. Belli kız orada zaten keyifsiz. Şimdi bir de şey mi yapsın yani? Ortalığı ayağa mı kaldırsın yani? Bir kere diyor o kadar yani. Ondan sonra burada şöyle bir soru soruyor. Annemden başkasını sevdin mi diye soruyor. Ondan sonra <laughs> diyor ki Adonya'dan başkasını mı diye soruyor yani. Ne kadar tam bir erkeksi cevap. O da diyor ki annem diyor Adonya olduğuna göre diyor. Tabi diyor annen Adonya diyor o da Christos'ta.
Ondan sonra tabii güzel bir kaçamak cevap veriyor. Annenin yanında diyor böyle şeyler sorma diyor, ayıp diyor. Ve şeye doğru gidiyorlar. Evlerine falan gidiyorlar işte. Ama kutuyu almıyor. Adı bu kızı Kanise kutuyu almıyor. Kutu orada kalıyor yani. Ondan sonra kutu orada kalıyor ve burada şey yapıyor. Yani kimse okumuyor o kutunun içindeki yazıları ama flashback buradan sonra başlıyor aslında. Geri geri gidiyoruz ve 1821 yılına geliyoruz. İstanbul'a geliyoruz bu kez de. Yani o kutunun içinden böyle böyle hani şey oluyor ya, filmlerde rüyaya falan dalıyorlar, hayale dalıyorlar. O kutuyu düşünün, mezarlık düşünün bir tane. Mezarlıkta kutu var. Kutunun içinde de mektuplar falan var. Ve oradan hayal baloncukları ortaya çıkıp 1821 İstanbul'una geri dönüyoruz. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Bir tane devşirme var. Devşirme dediğimiz şey ne oluyor? Devşirme dediğimiz şey kayyum gibi değil de böyle <laughs> o ya kayyum gibi derken şimdi mesela sizin bir üniversiteniz var, adı Haliç olsun, tamam mı? Haliç Üniversitenizden Boğaziçi Üniversitesi'ne bir tane insan gidiyor, yürüyerek gidiyor, tamam mı? Onun gibi değil işte. Şimdi bu arada mesela bizim yeni rektörümüz bize neler sağlayabilir? Aslında siyasi bir geçmişi olmasından dolayı hani Boğaziçi öğrencilerinden siyasete girmek isteyen, özellikle siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler öğrencilerine çok büyük faydalar sağlayabilir. Tecrübelerini aktarabilir. Ondan sonra başka ne yapabilir? Mesela şimdi Almanya'ya, Amerika'ya, Avrupa'ya gitmek isteyip de gidemeyen öğrencilerimiz varsa bu öğrenciler mesela İstinye Üniversitesi, Haliç Üniversitesi gibi üniversitelerde eğer ki hani bir değişim yapmak isterse Boğaziçi'nden bu öğrenciler, ben içtenlikle yeni rektörümüzün bu taleplere karşılık vereceğini düşünüyorum. Dedik ki bir de hani gelenek meselesi var. Geleneği ayakta tutmak meselesi var. Yani 150 yıllık Boğaziçi Üniversitesi geleneğiyle 4 yıllık Haliç Üniversitesi, 2 yıllık İstinye Üniversitesi'nin geleneklerini harmanlayarak çok farklı bir Helenistik kültür oluşturabilir yani. Onun için çok da kötü yanlarından bakmamak lazım meseleye diyorum. Şimdi şeye bakıyoruz. İşte bu devşirme asker var. İşte devşirme asker dediğimiz kişi 1821 İstanbul'unda odasında oturuyor. Ama halinden çok da memnun değil. Yani içindeki Yunan ölmemiş. Yunanistan'dan devşirilmiş bu kişi. Ama Osmanlı askeri halinden pek memnun değil. O sıralarda Yunanistan'da da bir takım isyanlar çıkmaya başlıyor. Yani Yunanistan bağımsızlığını falan ilan etmek için ayaklanmalar başlatıyor. Öyle bir durumun içindeyiz. Şimdi bu haftalık bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.